Bak dur diyor, öküzün yerine bakmasın. Demin de dedim ya.
Evet.
Belirsizliklerle dolu yeni bir fındık sezonu geldi çattı. Tüm üreticilerimize hayırlı olsun. Görüldüğü gibi fındık olgunlaştı. Bundan sonra sahil, orta ve yüksek kesim olarak 3 ayrı tarihlerde, belirlenen tarihlerde fındıkları toplayacak üreticiler. Henüz fiyatı belli değil. Müdahale alımlarının yapılıp yapılmayacağı belli değil. Allah üreticilerimizin sonunu hayırlı etsin diyelim. Fındık fiyatının belli olmaması üreticilere çok zor günlerin beklediğinin işareti olarak görüyoruz. Bu konuda henüz bir açıklamada yapılmadı. Fındık sezonunun açılmış olması, üreticilerin önünü görememesi, sonuçlarının ne olacağı muallak. İnşallah devletimiz üreticiye sahip çıkacak diye bir beklentimiz var. 30 liranın altında bir fındık fiyatının da üreticileri tatmin edeceği kanaatinde değiliz. Sonucunu bekleyip göreceğiz. Bu zamana kadar fiyatların belli olmaması tamamen bir kaos ortamı oluşturdu. Toplanan fındıkların TMO tarafından alınıp alınmayacağı konusu henüz bir açıklığa kavuşmadı. Üretim maliyetleri, işçi maliyetleri, çok zor bir dönemden geçiyoruz. Allah üreticilerimize kolaylık versin.